Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yargı dizisinin 18. bölümüyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Sevdiği kadınla birlikte yürümeye başlayan Ilgaz için önünde mesleki olarak daha önce hiç tecrübe etmediği yeni bir yol açılmıştır. Bu yolda Ceylin'in varlığı ve ona uzattığı el huzur ve güven verse de hiçbir şey kürsünün arkasından göründüğü gibi değildir. Oğlunun cinayetini aydınlanması için canhıraş uğraşan Yekta bir yandan da kontrolünü ne zaman kaybettiğini bilmediği evliliğindeki ihanetin izini sürmeye kararlıdır. Pars'ın geldiğinden beri arasının bir türlü durulamadığı Neva ile yeni bir iletişim kurma zamanı gelmek zorundadır. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.